Nihat Kahveci'den Flash Galatasaray yorumu. Galatasaray Konyaspor'u deplasmanda Barış Alper Yılmaz ve Kerem Aktürkoğlu'nun golleriyle iki bir mağlup edip ikinci haftayı da üç puanla geçti. Sarı Kırmızılıların galibiyetini değerlendiren Nihat Kahveci, Galatasaray kazanmaya devam ediyor. Henüz istenen seviyede değilken bu haftaları üç puanla geçmek önemlidir. Icardi topu aldığında uzak köşeye şut çekecek diye bekledim. Kamera görüntüsünde bile Kerem yokken sen bu adamı nereden gördün baba? Onun adı üçüncü gözde değil. Elon Musk'ın uydusundan mı gördün de pası verdin? Vallahi helal olsun. İfadelerini kullandı. Sarı Kırmızılılar bir sonraki maçta yirmi bir Ağustos Çarşamba günü Young Boys'a konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız İsviçre temsilcisi karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. İlkay Gündoğan aslan oluyor. Sezon başında transfer olduğu Barcelona'da aradığını bulamayan İlkay Gündoğan için Galatasaray yeniden devreye girdi. Katalan ekibinde mutsuz olan tecrübeli yıldız takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. İspanyol basınına göre Sarı Kırmızılılar bu transferi bitirmek için harekete geçti ve Yıldız isimli iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya çok yaklaştı. İlkay Gündoğan Barcelona formasıyla kırk yedi resmi maça çıktı ve bu karşılaşmaların kırk birinde ilk on birde yer aldı. otuz üç yaşındaki Yıldız bu maçlarda beş gol atıp on ikide asiste imza atarak takımına katkıda bulundu. Galatasaray'da Yusuf Yazıcı bombası. Galatasaray, Teknik Direktör Okan Buruk'un sunduğu liste doğrultusunda transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılı yönetim Milli Yıldız Yusuf Yazıcı'yı kadrosuna katmak istiyor. Şampiyonlar Ligi'ne bu kez çok daha güçlü ve hazır bir kadroyla girmeye kararlı olan Galatasaray'da ana hedef Teknik Direktör Okan Buruk'a daha verimli bir çalışma ortamı hazırlamak. Okan Buruk, Yusuf'u sadece on numara pozisyonunda değil, santrafor ve sağ kanatta da kullanmayı planlıyor. Galatasaray'da ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın yetenekli futbolcusu Yunus Akgün için ligin yeni takımlarından Eyüpspor devreye girdi. Tarihinde ilk kez Süper Lig'de mücadele edecek olan ve ligde kalıcı olmak isteyen Arda Turan'ın Eyüpspor'u kadrosunu Galatasaray'dan Yunus Akgün'ü transfer ederek güçlendirmek istiyor. Takımda Zaha, Ziye, Barış Alper ve Kerem Aktürkoğlu'nun gerisinde görülen Yunus'un gelen teklifleri değerlendirmek istediği biliniyor. Ancak Şampiyonlar Ligi listesinde hem Türkiye'den yetişen oyuncu hem de altyapı oyuncusu uygunluğu olduğundan büyük önem taşıyan Yunus için son kararı Okan Buruk verecek.
İstanbul temsilcisinin sarı kırmızılılara resmi teklifini sunduğu da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'la iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncu için kiralama teklifinin masada olduğu öğrenildi. Bu doğrultuda Galatasaray'ın Yunus Akgün'ün önce kontrat yenilemesi, daha sonra kiralamaya izin vermesi bekleniyor. Galatasaray'dan Cajuste hamlesi. Orta saha için çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın gündemine yeni bir isim geldi. Calcio Napoli yirmi dörtte yer alan habere göre sarı kırmızılı takım Napoli'de top koşturan yirmi dört yaşındaki orta saha Jens Cajuste ile ilgileniyor. Başarılı oyuncunun Napoli'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılırken Galatasaray'ın transferde ısrarcı olduğu yazıldı. Napoli'nin on iki milyon euroya satın aldığı Cajuste için buna yakın bir bonservis bedeli talep ettiği vurgulandı. Galatasaray'la birlikte Fransa'dan da bazı takımların oyuncunun durumunu yakından takip ettiği ifade edildi. Napoli'de geçen sezon otuz beş maça çıkan İsveçli Cajuste iki asistlik performans sergiledi. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray orta sahasını güçlendirmek için gündemine Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i aldı. yirmi yedi yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelerde bulunan Galatasaray'da Okan Buruk'un da bu transferi çok istediği öğrenildi. iki bin yirmi üç yılında Coventry City'den Sheffield United'a on yedi nokta üç milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği belirtildi. Geride kalan sezonda kırk maçta forma giyerek beş gol atan Hamer, sekiz de asist yaparak on üç gole doğrudan etki etti. altı ve sekiz numara oynayabilen yıldız futbolcu sağ bekte görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar yirmi iki buçuk milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Takımıyla iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Hamer için birkaç Premier Lig takımı da pusuda bekliyor. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Victor Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, yeni sezonda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. on sekiz yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid'de Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için beş milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen haberler arasında. bir doksan birlik Hırvat yeteneğin takımıyla olan kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek.
Emre Can Galatasaray'a. Galatasaray Bundesliga devi Borussia Dortmund'da forma giyen Türk asıllı yıldız Emre Can için harekete geçti. Takımıyla sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında bitecek olan otuz yaşındaki orta sahayla görüşme yapıldığı öğrenildi. Galatasaray Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkinde forma giyebilen oyuncu için üç yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan Sarı Kırmızılılara Emre Can yeşil ışık yaktı. Sarı Kırmızılılar mali şartlar konusunda oyuncu tarafıyla anlaşırsa Borussia Dortmund'da da transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can iki bin on üçte Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e beş milyon euroya giderken bir yıl sonra on iki milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. iki bin on sekizde bedelsiz gittiği Juventus'tan iki bin yirmide Borussia Dortmund'a yirmi beş milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'dan Pascal Gross hamlesi. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek adına merkez orta saha pozisyonu için transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılar orta saha için gözünü otuz üç yaşındaki Alman orta saha Pascal Gross'a çevirdi. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beşe kadar devam eden yetenekli orta saha için Galatasaray temaslara başladı.